Arkadaşlar merhaba. Bugün Parazit ile oynuyoruz. Türkiye'den başladım gene. Evet, ilk bonusumuzu aldık. Hemen şuradan belirtilerden biraz bulaşıcılığı arttırabilmek istiyorum. Şiddeti çok arttırıyor bunlar da ya. Buradan deri lezyonlarından falan gideriz. Birazcık hızlandıralım, puan gelsin. Evet, puanlarımız geliyor. Bulaşıcılığı biraz arttırdık. Güzel. Şimdi bulaşıcılık burada çok artıyor. Şiddet de çok artıyor ama yapacak bir şey yok. Şiddeti düşürebiliyoruz. Bu yetenekler de var bizim. Ülke hakkında daha fazla bir abi geç orayı. Parazit yüzlerce kişiye bulaştı. dört yüz kişideyiz şu an. Evet, şimdi soğuk ülkelere bulaşmak için bunu açacağım, bir yukarıya doğru rahat gidelim. Güzel. Bir de sıcak ülkeler, aşağıya rahat gidelim. Bulaşıcılığı arttırabiliyor muyuz daha fazla? O şiddeti nasıl arttırıyor? Bunların hepsi şiddeti arttırıyor. Şuradan da bulaşıcılık geliyor biraz. Gelsin. Güzel. Oo, birdenbire atladık. Harika. Şimdi havaalanı ve liman olan yerlere ulaştık. Oralar için, oralardan yayılabilmek için bu ikisini açacağım ya. Evet, bu ikisini açtım. Farklı yerlere gidebilelim. Daha hiç kırmızı uçak, kırmızı gemi görmedik. Türkiye tedavi çalışmalarını başlattı. Erken başladık. Güzel. O çok iyi. Şimdi bunlardan da birer tane açmak istiyorum ya. Sırayla açacağım yukarıdan aşağı onları da. Güzel güzel. Şu topladıklarımla sıradan devam edeceğim. Kentselde de gidelim. Fakir ülkeler. Burası kaldı. İkisi kaldı. Onlardan da birer tane açacağım ama. Tüm dünyada desteğe ihtiyacımız var. Birden daha fazla bulaşıcıyız. Güzel. Şimdi seni de açtım. Sıra sende. Sonra da seni açacağım. Bu tarafa hiç gidemedik.
Dünyanın bu tarafı yanıyor. Amerika'nın haberi yok ya. Niye böyle oldu? Şimdi kıta atlayabilmemiz lazım. O yüzden onu açtım. Biraz dolu uçak gitsin artık. Bu tarafa gidiyor. Oraya da git. Gitti. Güzel. Amerika'ya da gönderdik. Şimdi buralar kaldı. Soğuk ülkeler ve zengin... Aha nereye gidiyor? Grönland'a da gitti. Gördüm. Gördüm, Grönland'a gitti. Şimdi bunlar yerine şu zengin ülkelerde sıkıntı yaşamayalım. Tedavi de hazır başlamışken biraz yavaşlatalım. Uf. Mutasyon geldi bir tane, gelsin. Çin kara sınırlarını kapatıyor. Çin yok olmuş zaten. Zaten sonra bir şey yok. Güzel. Şimdi bulaşmadığımız neresi kaldı? Bu bölgede bulaşmamışız. Bazı adalar var yalnız. Onlar önemli. Onlara da gideriz ya. Çin falan tamamen iptal, oralardan gider herhalde. Karayı kapattı ama hava ve gemiler devam ediyor. Şimdi abi ben şu tedaviyi yavaşlatmaya devam edeceğim. Tedaviden kaybetmek istemiyorum. Zengini mi soğuğu mu? Bence zengini açalım. Dünyanın her yerinde işimize yarasın. yedi D N A'mız kaldı. Çünkü zenginler de yokuz. Garibanların çoğunu hallettik de. Güzel. Bir daha bakalım haritamıza nereler kaldı. Madagaskar ve Karayipler. Karayipler'de kapalı sınır yok. Tamam. Güzel. Madagaskar'a da gittik. Karayipler mi kaldı? Evet, bir tek Karayipler kaldı. Karayipler'de de kapalı sınır yok. Karayipler de zengin gözüküyor. Şey, fakir gözüküyormuş. Fakir, fakir. Fakire yatırım yaptık mı biz ya? Yapmışız. Orada da bir şekilde. Ya ada ülkesi olması. Artık şunlara vermeyeceğim ya. Sudan yirmi iki D N A buna veremem. Şimdi ölü doku ölümcüllüğü çok arttırıyor. O buradan buraya da gidebiliriz. Bak şu ikisine gitsek otuz buradan. otuz da buradan altmış altmış beş D N A'ya ihtiyacımız var ama Kanada'ya bulaşamıyoruz ya. Tedaviyle mücadele ediyoruz aslında da. Güzel, Kanada'yı da ele geçirdik. Şimdi öldürmeye başlayacağım. Bir herkese bulaştı desene ya. yüzde otuzdalar. Çok hızlı öldürür müyüz? Yok ya, her taraf kıpkırmızı. Çok hızlı öldürmeyiz bence. Hangisi daha çok arttırıyor? Organ yetmezliği. Ama bu da bulaşmayı da arttırıyor. Önce buradan gidelim. Aynen, önce buradan gidelim, sonra buna gideriz. Uf, bu da arttırıyor. Ama organ yetmezliği daha iyi. Tamam, bir dahaki otuz üçe ulaştığımızda da organ yetmezliğini açacağım. Kanada liderlik ediyor çünkü Kanada en sağlam kalan oldu ya. Çok hızlı ilerlediler. Ölümlerden birazcık kazanabilmemiz lazım.
Yavaşlatmanın yolu şuralardan vardı da. Bence direkt öldürmeye bakalım artık ya. yüzde altmıştayız. Agresif olmamız lazım. Finlandiya yok olmaya başlıyor. Güzel. Şimdi bunu da geliştirdim. Şimdi çok hızlı bir şekilde öldüreceğiz. Bir şey daha mutasyona uğradı. Tam okumadım ama. Kanada çok hızlı geliştirtiyor ya. Ne diyor burada? Parazit tedavisi neredeyse tamamlandı. Genetik karışıklıkla D N A'ları değiştirerek insanların tedavisi gelişimini zorlaştır. Ee, neyi kaldıralım mesela? Seni kaldırdım. Seni de kaldırdım. Seni de kaldırdım. Şuradan da bilinç kaybı falan filan diyor. Onu açtım. Biraz değiştirdik bakalım. yüzde yetmiş dokuz. yüzde seksen. Hadi. Oğlum insanlar hayatta mı kalacak ya herkese bulaşamadan biz? Dur. Şiddeti çok arttırıyor da. Bulaşıcılığı mı arttıracağız biraz daha ya? Ya da tedaviyi mi yavaşlatacağız daha fazla? Bu sefer de herkesi öldüreceğiz, ayakta insan mı kalacak ya? altmış üç. Şimdi nerede hayatta insan var? Neredeyse her yerde var. Sağlıklı insan kalmadı. Bu güzel. Herkes hastalıklı. Tamam öldüreceğiz abi. Sağlıklı insan kalmadıysa sıkıntı yok. Parazit insanlığı yok edecek. Evet kazanıyoruz. Harika. Parazitle de kazandık. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Kanala abone değilseniz abone olur. Ee, videoyu beğendiyseniz beğenip yorum atarsanız çok mutlu olurum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.